Merhaba arkadaşlar, Pro Gaming'den herkese merhaba. Bugün size bir Quake videosu çekeceğim. Quake arkadaşlar, gördüğünüz gibi elinizde bir çapa oluyor ve diğer oyuncuları vurmaya çalışıyorsunuz. Videoda görmeniz için parlaklığı açayım. Burada arkadaşlar madenlerden sekebiliyorsunuz ve double shot yaptık. İsterseniz arkadaşlar beraber video çekebiliriz. Yani crackli, cracksiz, premium, premiumsuz fark etmez. Ve tuzağa takıldık. <clears throat> Uuu, düşüyordum. Ve şu an ikinciyiz. Evet, halen ikinciyiz. Ama vuramıyoruz adamı. Bazen olabiliyor arkadaşlar. Aa, yanmadık. Birinci arkadaşlar şu önümdeki kişi. Ve çaktım onu. <clears throat> Evet. Şimdi devam ediyoruz. Evet, ikinci vuruşum. Üçüncü vuruşum. Evet arkadaşlar, birinciliğe doğru yol alıyoruz. Ve yanmamız da gitti. Arkadaşlar adamın tam üzerine tıklamanız lazım. Yoksa ateş etmiyor. Ve Quake'de etrafınıza bakınmayın. Bakınırsanız ölme riskiniz daha fazla. Ama koşarsanız daha az. Ve arkadaşlar son bir şey söyleyeceğim. İsterseniz beraber MineZ çekebiliriz. Bildiğim bir server var. Crackli ya da cracksiz oyuncular için. Bu arada şu an birinci sayılırız. Skorlar eşit ve Emerald var. Ama adamları bulamıyoruz.
Evet. Şu an birinciyiz. Halen birinciyiz. Videolar artık arkadaşlar günde 2-3 tane gelecek. Ama okullar başladığı zaman o kadar sık gelmeyebilir. Bu arada arkadaşlar niye sisli oynuyorum derseniz, videoda açıyorum ama sunucuda şu an lag olduğu için lag'ı kesmesi için, yoksa her zaman uzakta oynuyorum. Ama uzağa ben fazla sevmiyorum. Yani o bir de zevk meselesi. Evet arkadaşlar, şu anda açık ara farkla birinciyiz. Ve tren yolunda takılmış bir tuzakta kalmış bir insan var. Ama bulamadım şimdi. Bu arada arkadaşlar Fesat Adım maceraları ile video çekeceğiz. İsterseniz. Hunger Games, Survival Games. Bu videoda yalnızım. Çünkü Fesat Adam, yani Deniz'in şu an bir internet sorunu var. Oluyor ama internet bağlantısı kesiliyor. 50 GB kotayı geçmiş çünkü. İkimiz de Sibernet ya da şey almayı planlıyoruz. Üst paketi net limitsiz. Hep TTNet'in suçu arkadaşlar. <clears throat> Videoda arkadaşlar sesim gelmiyorsa lütfen söyleyin ayarının nasıl olacağını ya da Skype'deki arkadaşların sesinin nasıl çıkacağını söylerseniz çok sevinirim şahsen. Ve arkadaşlar bu Quake'de 25 yapan kazanıyor. MineZ serverinde şu an kapanmış. Aslında kapanmamış ama güncellemeler için kapalı. Ve gökyüzünden bir headshot yapalım dedim ama şuradaki adam neredeyse o engelledi. Yüzerek gidelim arkadaşlar yanına ki öldürelim. Orası çok iyi bir yer herhalde. Çok yakınlaştı bize.
Gördüğünüz gibi orada. Ama bana kaçamaz diyecektim. Ve yine lag. Oynadığım server arkadaşlar Fesat Adam'ın oynadığı server. Yani son oyuncu play.sonoyuncu.com. Siteye atacağım. Açıklama yerine atacağım. Yine lava düştük. Bu arada arkadaşlar son 5 skorumuz kaldı. Daha YouTube'a yeni kaydoldum. Acemiliklerim olabilir. Guncraft'a bakımda. Guncraft açıldığı zaman epey bir oynayacağız. Ve son 4 skorumuz. Adamı gördüm orada. Adam, adam. Çuh. Bundan nefret ediyorum ya. Nerede o? Geber lan. Oha. Orada nasıl çakabildi? Bunu arkadaşlar nasıl gördüm derseniz deminden bir yükleme bug'ı oldu. Adamı gördüm. Öyle vurabildim. Ping. Ve arkadaşlar son 2 skorumuz. 2 skor sonra birincilik benim. Aslında birinciyim ama yani oyunu ben kazanacağım yani. Söyleyemedim. Ve arkadaşlar son skor ve bitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci biziz. Üzerimizden hep havai fişek çıkıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük Pro Gaming'ten bu kadar. Videoyu beğenmeyi, likelamayı, subscribe'lamayı unutmayın.